Merhaba Evrensel Web T V izleyicileri. Ekonomik destek paketi olarak gündeme gelen e, torba yasayı konuşacağız bugün. Konuğumuz Çalışma ve Toplum Dergisi Genel Yayın Yönetmeni e, ve Evrensel Gazetesi yazarı Doktor Murat Özveri. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, e, bu ekonomik destek paketini konuşalım istedik. Aslında e, konuşacak e, daha sıcak bir yanı vardı. E, ilk gündeme gelince toplu sözleşme ve grevlerin üç ay boyunca yasaklanması e, e, talebi de vardı e, torba yasa içerisinde. Sonrasında bugün öğrendik bu e, madde geri çekilmiş, e, geri adım atılmış burada. E, peki diyelim ki böyle olsaydı, grevler ve, to- ve toplu sözleşme üç ay boyunca yasaklansaydı, e, sizin de gerçi attığınız tweetler de vardı, anayasaya aykırı olduğunu söylemiştiniz. E, neler söyler, söylersiniz böyle olsaydı hocam?
Şimdi önce altını çizmemiz gereken bir şey var. Toplu sözleşme, sendika ve grev hakları anayasayla güvence altına alınmış temel sosyal haklardan. E, <clears throat> temel hak ve özgürlükler ya da anayasadaki terminolojiyle temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasının geçici bir süreyle sınırlandırılması ya da tamamen durdurulması anayasanın on beşinci maddesinde düzenlenmiş durumda. Anayasanın on beşinci maddesi orada bir dizi şeyler sıraladıktan sonra bizi ilgilendiren boyutunda olağanüstü hal ilan edilmeden temel hak ve özgürlüklerin kullanılmasının tamamen ya da kısmen durdurulmasının olanaklı olmadığına yönelik bir düzenleme içeriyor. Olağanüstü halin ilan edilişine ilişkin prosedürde anayasanın yüz on dokuzuncu maddesinde düzenlenmiş durumda. Dolayısıyla tasarıda, teklifteki şekliyle baktığımız zaman öncelikle anayasanın yüz on dokuzuncu maddesine göre bir olağanüstü hali ilan etmeleri, olağanüstü halin meclis kabul ederse ancak ondan sonra temel hak ve özgürlükleri sınırlandıran kanuni düzenlemeler yapma aşamalarını geçmeleri gerekiyordu ve bunu yapmadıkları için de <clears throat> teklifin bu hükmü bence açıkça anayasaya aykırıydı. Bunu geriye çekmelerde bence olumlu bir adım. En azından böyle bir hakkın anayasayla güvence altında alınmış bir temel hakkın bu şekilde keyfi bir biçimde sınırlandırılmasının önüne geçilmiş oldu. Yani anayasadaki sınırlandırılabilme olanaklarını kullanmadan, anayasayı kullanmadan değiştirmenin önüne geçilmiş oldu.
Evet.
Evet hocam. Ee, peki e, şimdi bu e, torba yasa içerisinde e, asıl yine sıcak e, maddelerden biri de e, patronlara verilen ücretsiz izin hakkı. E, işçileri üç ay boyunca ücretsiz izne çıkartabilecek patronlar. Bu süreçte e, işsizlik fonundan da e, işçilere aylık e, bin yüz yetmiş yedi lira e, verilecek. E, böyle de bir e, madde var tasarıda. Buna dair bir geri adım e, atılması durumu yok. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? İşçileri neler bekliyor e, bu yasa tasarısı e, yasalaşırsa?
Ücretsiz izin çok önemli bir konu. Bugüne kadar Türk iş hukukunda ücretsiz izin ancak işçinin rızasıyla devreye girebilen bir kurumdu. İşçinin oluru olmadan işverenin tek taraflı olarak işçilere ücretsiz izne çıkması iş sözleşmesinin sona erdirmesi anlamına geliyordu. Ve bu durumda da işçiler dilerlerse kıdem ihbar tazminatlarını, dilerlerse feshin geçersizliği için kendi tabirleriyle geri dönüş davası açabiliyorlardı. Bunun bir mantığı da var çünkü ücretsiz izin öyle bir kurum ki iş sözleşmesi askıya alınıyor. Yani ortada iş sözleşmesini sona erdiren bir durum yok. İşçi işsiz kalmıyor. İşi var ancak çalışma yükümlülüğü yok. Çünkü ücretsiz izin süresince çalışma yükümlülüğü işçinin askıya alınmış durumda. Çalışma yükümlülüğü olmadığı için de işverenin ücret ödeme borcu yok. Dolayısıyla işsiz ama geliri olmayan bir işçi tipi çıkıyor karşımıza ücretsizliğin bu şekilde girmesiyle hukukumuza birlikte. Bu gelirin telafisi için de bin yüz yetmiş yedi lirayı e, yeterli görmüşler. bin yüz yetmiş yedi lira karşılığında üç ay boyunca işçiler yasal olarak işsiz olarak da kabul edilmeyecekler. İşleri de olacak ancak bu işlerinde çalışmayacaklar ve gelir elde edemeyecekler. İşverende ücret ödeme yükümlülüğü kalkacak ortaya. Şimdi daha vahimi bin yüz yetmiş yedi liraya ben razı değilim. Bununla yaşamam da mümkün değil. Ücretimin bin yüz yetmiş yedi liraya düşürülmesi benim açımdan haklı bir fesih nedenidir deme olanağını da teklif bu şekilde yasalaşırsa işçinin elinden almış olacaklar. O kadar ilginç bir terminolojiyle, o kadar ilginç bir ifade var ki ücretsiz izin süresince diyor işçiler geçerli fesih haklarını kullanamazlar. Geç, işçinin geçerli feshi de yapılamaz diyor. Şimdi işçinin geçerli nedenler feshi diye bir kavram bu teklifle birlikte hayatımıza giriyor. İşçiler iş sözleşmesini haklı nedenle sona erdirebilirler. Haklı bir sebep vardır.
Evet.
İki, işveren tarafından haksız ya da geçersiz feshe maruz kalabilirler. Üç, haklı bir neden olmaksızın işçinin kendisi de haksız bir fesih yapar ama işçi açısından geçerli fesih diye bir şey yoktur.
Bunu da terminolojiye sokmuş oldular. Geçerli ya da geçersiz diye bir fesih yok. İşçi ya hak nedenle feshetmiştir, kıdem tazminatını alır, ya haksız feshe maruz kalmıştır, ispat ederse kıdem ihbar tazminatını alır.
Evet.
Burada iş hukuku terminolojisine de aykırı bir şekilde alelacele yapılan bir düzenlemeyle iş koşullarının esaslı şekilde değiştirilmesi halinde, yani daha somut söyleyecek olursak bin yüz yetmiş yedi liraya üç ay mahkum edilen bir işçinin ben bin yüz yetmiş yedi lirayı üç ay beklemek zorunda değilim, ver benim tazminatlarımı, ben şansımı başka yerde arayacağım deme hakkı da hukuken elinden alınmış oluyor.
Anladım.
Bu bir. Ücretsiz izin yasalara giriyor ve işçinin iradesini ortadan kaldırıyor. Bu çok daha tehlikeli bir durum. Yarın her daralan, kendine göre zorda olduğunu düşünen işveren, işçinin iradesini de yok sayarak ben ücretsiz izne çıktım diyebilir. Üç, ücretsiz izin aracılığıyla fesih yasağının da bir anlamı kalmıyor. Niye feshedip de kıdem ihbar yükümlülükleri ya da diğer sorunlarıyla boğuşsun? İşveren tek taraflı olarak ücretsiz izne çıkardım diyerek bu sorunu halledebilmiş oluyor. İktidarın da işine yarıyor. Bu dönemde işçi çıkartmayacak olan, iş yerini devam ettirecek olan işverenler kısa çalışmaya başvurup kısa çalışmadan yararlandıklarında, e, dolayısıyla prime esas bir yıllık kazancın ortalamasına göre hesaplanan günlük prime esas kazancın otuzla çarpılmasıyla bulunan miktarın yüzde altmışı üzerinden kısa çalışma ödeneği ödemesi gereken iktidar bin yüz yetmiş yedi lirayı herkese geliri ne olursa olsun ödeyerek kısa çalışmanın önünde bu şekilde kapatarak, dolayısıyla krizin ekonomik yükünü de işçilerin üzerine yıkarak süreci yönetebilme olanağını yasal olarak elde etmiş olacak.
Evet.
Bedeli işçi ödeyecek.
Evet, bedeli işçiye çıkacak dediğiniz gibi. Peki e, şunu da sorayım hocam. E, diyelim ki evet bu haliyle yasalaştı. Bu üç ay sonrasında Cumhurbaşkanı bir üç ay daha e, erteleyip bunu altı aya çıkartabiliyor e, yanılmıyorsam.
Evet, altı aya da çıkartabilecek.
Evet. E, diyelim ki hani o, o da uzatıldı, altı aya da çıkartıldı. E, işçileri bundan sonra neler bekleyebilir?
Ve bundan sonra işçiler tekrar işe döndüklerinde yani olağan şekilde çalışmalarına devam edecekler. altı ay bu şekilde bin yüz yetmiş yedi lira aldıktan sonra <clears throat> çünkü fesih hakları da yok. Feshederlerse kıdem ihbar tazminatlarını yakma durumları var. Kıdem ihbar tazminatlarını yakmamak için altı aylık bu ücretsiz izne tahammül edecekler. altı ay sonra da işbaşı yapacaklar.
altı ay sonra işbaşı yaptıktan sonra dileriz her şey normalleşir. Normal olarak çalışmalarına devam edecekler. Ama altı ay sonra işbaşı yaptılar. İşveren kalkıp iki gün sonra iş sözleşmesini sona erdirebilir mi? Erdirebilir. E, sona erdirdiği zaman yine yargısal denetim başlayacaktır. İşte o zaman tartışacağız. Nasıl, ne olacak o zaman göreceğiz. Ben ücretsiz izin dahil her türlü yola başvurdum. İşletmemi krizden kurtulamadım. İşletmesel nedenlerle geçerli fesih yapıyorum diyen işverenin bu şekilde <clears throat> ücretsiz izne çıkartılması, fesin son çare olma ilkesi açısından işverenin yükümlülüklerini yerine getirdiği anlamına gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunların hepsini ileride tartışacağız. Peşin peşin gelecektir demenin bu aşamada doğru olmadığını düşünüyorum. Tüm dikkatleri, iş hukuku camiası tüm dikkatlerini hele de bu üç ay ya da senin söylediğin anlamda altı aya kadar uzamış ücretsiz izne tahammül etmiş bir işçinin bir de altı ay sonra işinden ve gelirinden yoksun bırakılacak şekilde iş hukukunu kullanmaya, yorumlamaya, iş hukukunu bu şekilde bir araçsallaştırmaya karşı şimdiden dikkatli ve açık, net olması gerekir. İşçiyi koruyacaksak zaten çok sınırlı bir koruma var. Bu korumayı da, da, korumayı da daha da daraltmadan işçinin işini ve gelirini korumak gerekir derim.
Evet. Son soruyu da sorayım hocam. E, ya patronlar tarafından aslında ücretli izin e, tabiri ağızlara alınmıyor. Hadi bunu geçtik diyelim. Ücretli izini ağızlara almıyorlar. E, ama yani şu da vardı, e, kısa çalışma ödeneği de vardı. Kısa çalışma ödeneği yerine peki neden ücretsiz izin?
Biraz önce söylemeye çalıştım. Bence kısa çalışma ödeneğini de bir yandan kolaylaştırmış gibi görünüyorlar. İşverenin başvurusu üzerine verilecekmiş diye, ama kısa çalışma ödeneğinin e, devlete maliyeti çok daha fazla. Daha doğrusu kısa çalışma ödeneğinin işsizlik sigortasına maliyeti daha fazla. Devlete demek doğru değil. Buradaki birikmiş paralar zaten işçinin paraları. Burada aslında e, tüm çaba, amaç bu krizin bedelini sermayeye ödetmeden e, olabildiğince işçilerin sırtına yıkarak krizden çıkmaya dönük bir arayış içerisinde. Yani iktidar bir tercih yapıyor. Bu tercihinde de daha çok daha önceki iktidarlarda olduğu gibi seksen yıldır ne yazık ki sermaye korunuyor. Aksine bir düşünce olmuş olsaydı öyle bir olanak da vardı. İşten çıkarmalar tümüyle, işler tümüyle zorunlu olarak koronavirüs için mücadele için çalışılması zorunlu olan yerlerin dışında tamamında işler durdurulur. İşleri durdurulan işçinin gelir kaybı işsizlik sigortasından ödenir. İşsizlik sigortasının bu nedenle e, <clears throat> yaşadığı finansman kaybında da servet vergisi getirilerek nüfusun ilk yüzde yirmilik kesiminden çalışanlara kaynak aktarılarak, bugüne kadar nüfusun yüzde sekseninden yüzde yirmiye kaynak aktarıldı. Şimdi tersine çevrilir ve çok kısa bir konjonktürel süreç içerisinde işçinin işini, sağlığını ve gelirini riske etmeden bu süreç yönetilebilirdi.
Evet.
Ama bunu yöneteceğim demen için de üst gelir gruplarına dokunmak gerekir. Üst gelir gruplarına dokunmamak için böyle bir politika izleniyor diye düşünüyorum. Günahı boynuma.
Peki hocam, teşekkür ederiz yayınımıza bağlandığınız için. Ee, yine işçilerin soruları oldukça sizlerle e, bağlanmak, yayın yapmak isteriz.
E, teşekkür ederim. Bu arada e, vesileyle e, okuyucularıma da söyleyeyim, epeydir yazamıyorum. Bir takım sağlık sorunlarım var.
Evet.
Şu anda o da tutmuş durumda. Burada bile çok zor oturuyorum. Kusuruma bakmasınlar, özledim. En kısa sürede yazılarla da görüşmek dileğiyle.
Peki hocam, biz de özledik sizi. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.